Belediye seçimleri için yürüyüş yapıyorlar. Trafik tıkanıyor.
Selamlıyor. Haydi sen de geleceğe katıl. Yeniden başlasın. Burada kalmasın. Bir ufka vardık ki yalnız değiliz artık. Gece uzun, gece karanlık ama bütün korkulardan uzak bir sevdadır yaşamak. Bağımsızlık bizim karakterimizdir. Bağımsız belediye başkan adayımız Sayın Emin Alebak tüm halkımızı sevgiyle selamlıyor.
Belediye seçimi için eski başkanın yürüyüşü. Emin Alebak'ın. Hayırlısı hangisi o gelsin bizim için. Bu gece herhalde bütün partiler yürüyüş yapıyor.
Hayırlısı hangisi ise Lüleburgaz'ımız için o olsun belediye başkanımız, parti gözetmeden söylüyorum. Herkesin tuttuğu bir parti vardır ama belediye seçimleri öyle değil. Hangisi Lüleburgaz'a güzel hizmet verecekse o gelsin.
Yaşamak bu kadar güzelken, haydi sen de geleceğe katıl.
Bir belediye başkanı adayı bu sokaktan gitti yukarı.
Yeniden başlasın.
Bu da bağımsız belediye başkanı adayı.
Burada kalmasın.
Eski başkanlardan. O da caddede yürüyüş yapıyor.
Bağımsızlık bizim karakterimizdir. Bağımsız belediye başkan adayımız Sayın Emin Halebak tüm halkımızı sevgiyle selamlıyor.
Hayırlısı olsun Lüleburgaz'ımız için. Evet, bu da bir belediye başkanı ama artık karıştırdım hangisi. Üçüncü belediye başkan adayı bu kim bilmiyor. Bu gece gösteri geceleri. Evet, bu da dördüncü belediye başkanı adayımız. Haksızlık olmasın, hepsinin videosunu çekiyorum. Hayırlısı hangisi ise bizim için, Lüleburgaz'ımız için o olsun diyorum. Parti gözetmiyorum. Tüm partilerinde hepsini videolarını çekiyorum. Lüleburgaz'ımıza hayırlı olan belediye başkanı olsun diyorum. Aslında bu gece kahve yapıp balkona çıkmak varmış. Biraz yağmurlu, biraz da serin hava.
Buradan hepsini güzel güzel çekebilirmişim kahve içerken. Sesi duydukça çıkıyorum. Soğuk çünkü biraz. Kahveyi yaparsam da eşimle içeride içerim herhalde. Oturma odasında. Bakalım beşinci kim gelecek? Bu dördüncü belediye başkanı adayını çekiyorum.